Technopat'tan herkese merhaba, ben Ergün Gör. Bugün sizlerle birlikte robot süpürgenin bataryasını değiştirmeyi göreceğiz. İnternette pek çok farklı video var. Ben de onları izledim. Yüksek kapasiteli bir batarya aldım. Bu Viomi S dokuz modeli. Bu Viomi'lerin bataryaları anladığım kadarıyla kronik. Birazcık bir senede bitiyor gidiyor. Hepsi robot diye bir siteyi gördüm. Güvenilir buldum, aldım. Videoya sponsor falan değiller. İşlerini iyi yaptıklarını düşünüyorum. Yani gördüğüm kadarıyla. Ve o yüzden onlardan batarya aldım. Hatta yüksek kapasite batarya aldım. Şimdi yıldız tornavida ile bu vidaları söküp kendim bataryayı değiştireceğim. Siz tabi uzman bir teknisyenden yardım alabilir, servise gönderebilirsiniz. Zira bozarsanız sorumluluk size ait. Ama meraklılar için ben kendim böyle bir video çekmek istedim. Ve haydi bakalım. Görelim değiştirebilecek miyiz? Çay önemli. Arada çayımızdan bir yudum alalım. Aslında bu tür işleri yaparken şunları da böyle çıkartmak lazım. Kullanıldığını görün diye böyle saçlı maçlı bıraktım. İzleyiciye normalde her şey böyle pırıl pırıl olsun deriz ama bazen de gerçek ve kirli yüzünü göstermek istiyorum bir şeylerin ki hani kendimiz gerçekten kullanılmış bir şeylerle bir iş yapıyoruz. Bunu da görün diye. Galiba şurada da bir çatlama var. Şurada da plastikte de bir çatlak var. Bunu da değiştirsem aslında iyi olacakmış. Çıkartalım vidaları. Bütün vidaları çıkarttıysanız aslında gayet rahat geldiğini söyleyebilirim. Şurada bir, şurada bir tutan kısım var hala. Şurada bir tırnak varmış. Şurada. Şunu iyice bastıralım. Plastiği de kırmak istemiyorum. Heh. Nihayet tırnağı kırmadan çıkartabildim. Alt kısmı böyle. Şöyle göstereyim sizlere. Görüyorsunuz. Arada biraz toz olacak arkadaşlar. Kusura bakmayın. Kullanılmış makinenin içinde bakın şöyle kenarlarda pislik oluyor. Buna bir basınçlı hava filan tutulup basılabilir. Şöyle bir içerisini temizlemek için. Aslında sistem bakın ne kadar basit. Ne kadar güzel. Şu batarya şöyle çok kolay çıkıyor. Şurada bataryanın şöyle bağlantısı var. Şunu şöyle mandalına bastırıp çıkarttım. Bu eski orijinal bataryası.
Orijinal bataryasının üzerine ne yazdığını da söyleyeyim sizlere. Lithium Ion Cylindrical Rechargeable Battery Date iki bin kırk iki. iki bin kırk iki yılında üretilmiş, vay be. on altı nokta sekiz volt charging limited voltage, beş bin iki yüz miliamper, yetmiş iki watt hour, rated capacity beş bin miliamper. beş bin yerine yedi bin. Bu red wire black wire muhabbetleri var. Kablolara dikkat edin diyor. Yerine bu Epsrobot'tan aldığım bu bataryayı takacağım. Bu bataryanın olayı dediğim gibi beş bin değil yedi bin miliamper olması. Şöyle şuraya takacağım. Kabloyu da şöyle şuraya geri teptik mi? Kabloyu biraz daha iyi sığdırabilirim bence. Güzel oldu. İçeriye şimdi bir hava üfleyeyim, getireyim bunu. Cihaza toz üfledik. Daha doğrusu cihazın tozunu basınçlı hava makinesiyle şöyle güzelce üfledik. İyi bir temizlenmiş oldu. Şuradaki çıt çıt parçaları oturtuyorum bu sefer. İyi kötü anladım temel mantığı. Şimdi vidalarımızı geri yerleştirelim. Ne kadar kolay değil mi? Diğer parçaları da aslında değiştirmek kolay. Bir de kaybetmediğim sürece. Hava üflememe rağmen, basınçlı havaya rağmen kalan hala kirpislik olabiliyor. Şunun yönünü bir değiştirelim. Kirli tankını da gittim döktüm, temizledim. Şöyle miydi? Heh, böyle. Bayağı oldu bu süpürgeyi ben kullanmayalı. Aslında bir tane ucuz diye Çin'den batarya sipariş etmiştim. Gelmedi. Yollarda kayboldu. Daha sonra Türkiye'den almaya karar verdim. Böyle daha iyi oldu. Fakat şunu tam oturtamamışım. Şuradaki çatlak da şimdi kafama takıldı. Neyse bakalım, zamanı gelince ona da bakarız. Şimdi bu yeni bataryayı taktık. Eskisini çıkarttık. İşlem aslında gördüğünüz üzere bu modelde gayet kolay. Bu Viomi S dokuzlarda da internette gördüğüm kadarıyla pek çok kullanıcı bir yıl kadar kullanımdan sonra bu hatayla karşılaşmış. Siz de bu şekilde sekiz yüz liraydı bu bataryayı ben ilk sipariş edeceğim zaman. Sonra bin iki yüz lira, şimdi bin altı yüz lira yedi bin miliamperlik sürüm. E, özellikle gittim beş bin değil yedi bin miliamperliği aldım ki iyi mi kötü mü bir yorum yapabileyim sizlere. Ama dediğim gibi şimdi üç saat kadar bunun şarj olması lazım içinde bataryayla. Bunu götüreceğim. Bunun yuvası, şarj olması için gereken yuvası evde. Videonun altına da şarj oldu, güzel oldu, kullanıyorum ya da yaptım olmadı yazacağım. Ama her türlü videoyu yayınlamaya niyetliyim. Viomi S dokuz robot süpürgenin batarya değişimini Technopat nokta net'te izlediniz. Basit bir robot süpürge batarya değişimi işlemini kendiniz yapmak isterseniz benim yaptığım şekilde yapabilirsiniz. Eğer ustalığınız varsa daha güzel şekilde de tabii yapabilirsiniz. Ya da götürüp serviste yaptırabilirsiniz. Size kalmış ama Çözüm var. Parçaları değiştirmek gördüğünüz üzere o kadar da zahmetli değil. Yeni videolar için abone olmayı lütfen unutmayın ve Technopat'ı sosyal medya kanallarında da takip edin. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.